Ey ya ey kuzen ey ya. Kurdu koko kontak, bizler patron sizler korkak. Malbora kartonu içinde on dal, yanımda daykom hepinizi katlar. Vazgeçmez bizden bir kez soksak arkana bak bana kaç biz yoksak. Pitbull'un Marco bilmez doymak, yakalar çağrı değil koşmak. Kafamın içinde tonla sesler, Johnny'e geldi sonra sardı es. Boşlar onları anlamazlar, aldı kapak oldu süperstar. Son ses müzikten ettiler ihbar, saatte yedim bak iki üç milyar. Kardeşlerim bak dünden hazırlar, bizle kapışamaz hiçbir asımdan. Pompalı tüfek elimde pamkan, bendeki taşla tartamaz kantar. Sizin işler yalan dolan ortam, yanındaki manitalar bana hayran. Mahallede dönen icraatleri saysam kaldıramazsın sanmam. Var kardeşim yok amcam, yaparım yapacağımı sonra arkama bakmam. Yaptıklarımı yaparsın rüyanda, pamuk şekerler gangsta bir yanda. Namluyu gördüğün an kafanda, yüzüyorsun oğlum yalnız sularda. Dedemden emanet silah sulamda, gözlerim kırmızı fazla dumandan. Adımız yazar bak her duvarda, helal paraysa yemem kumarda. Manitanın götü bir şaplak, gözleri kara onun elması parlak. Adidas üstümde kafamda şapka, tavşan çıkarttım abrakadabra. İzmir mahalle zalan semtim var, emanetim yok tasa derdim. Herkese kafa tuttum, kendim yerden yere vurdum, yendim. Cevap, cevap verdim hatun oldu hasta, rahat ol yanımda kendini kasma. Çünkü olamazsın aynı klasta, yaşarsın sonra büyük bir travma. Pardon siz bana eder şikayet. Daykon.